İklim değişikliği adından da anlaşılacağı üzere bilhassa son 200 yılda yaşanmakta olan iklimsel değişiklikleri ve bu değişimleri oluşturan etkenleri öne çıkaran bir tabirdir. Geçtiğimiz yıllarda yapılan çeşitli araştırmalar 19. yüzyılın sonlarından itibaren dünyanın yüzeyinin dramatik bir şekilde ısındığını defalarca kanıtlamıştır. Dünyanın iklimi gezegenin kadim varlığından bu yana sürekli olarak değişmektedir. Bahsi geçen bu küçük değişimler genellikle gezegenimizin yörüngesel farklılıklarından veya güneşin yaşadığı nice değişimlerden oluşsa da iklim değişikliği adı altında toplanan bilgilere göre son yaşanan değişiklikler bu tip farklılıkların aksine atmosferin gitgide ısındığını ve bu ısınma oranının da yükseldiğini gösteriyor. Bununla birlikte konu üzerindeki araştırmacıların %97'si atmosferde yaşanan bu sıcaklık artışının bir önceki değişkenlere nazaran yörüngesel farklılıklar yahut güneşin yarattığı bir durum değil de beşeri aktivitelerden kaynaklandığı konusunda hemfikir. Birazdan izleyeceğiniz video bu artışın küresel anlamda ne kadar genişliğe sahip olduğunu gösteriyor. Ve bu videoda 1880'lerden günümüze kadar yaşanan sıcaklık artışını izleyeceksiniz. İklim değişikliği ve nedenleri. Sera gazları ve sera etkisi. Sera etkisine geçmeden önce Goldilocks prensibinden bahsetmekte fayda var.
From the many other points of light Voyager would see.
Bu prensip bize bir olgunun belirli mesafeye uyması gerektiğini ve bu mesafenin de aşırıya kaçmaması gerektiğini iddia eder.
Nearby planets, far off But precisely because of the obscurity of our world thus revealed, such a picture might be worth having.
Buna popüler bir örnek gezegenimizin konumu olabilir. Prensibe göre Venüs, Dünya ve Mars olarak Güneş'e olan uzaklığıyla sıralanmış bu üç gezegenden aşırı sıcak olan Venüs, aşırı soğuk olan Mars ve bu iki standart arasında onu tam kıvamında kılan Dünya bulunur.
It had been well understood by scientists and philosophers of classical antiquity that the earth was a
Lakin gezegenimizin bu iki gezegene nazaran ne çok sıcak ne de çok soğuk olduğuna bir sebep olarak yalnızca güneşe olan uzaklığımızı işaret etmek yanlış olduğu kadar eksik kalır. Zira gezegenimizi tam kıvamında bir sıcaklıkta tutan yalnızca güneşe olan uzaklığı değil, aynı zamanda atmosfer kalınlığıdır. Güneşe en yakın gezegen Merkür olmasına karşın Güneş sistemindeki en sıcak gezegen ondan neredeyse iki kat daha fazla uzakta olan Venüs'tür. Bu durum onun atmosferindeki sera gazlarının sıcaklığı hapsetmesinden kaynaklanır. Bir diğer madde ise insan kaynaklı iklim değişikliği sebepleri. Doğada halihazırda bulunan bu sera etkisini tehlikeli kılan ana olaylardan biri ise insan bazlı bir etken olan fosil yakıtların enerji olarak kullanılması. Kömür, petrol ve doğal gaz gibi enerji kaynakları karbon ve metan gazı oranları yüksek yakıtlar olduğu ve enerji olarak kullanılmak için işlenmesi ve bunların havaya salınması söz konusu olduğu için gezegenimizin yüzeyinin de ısınmasına sebep olur. Böylesine bir ısınma ise beraberinde çeşitli iklimsel tehlikeleri getirmektedir.
Ve iklim değişikliği sonuçları, buzulların erimesi, okyanusların yükselmesi ve nice potansiyel tehlikeler. İklim değişikliği söz konusu olduğunda türümüzün de içinde bulunduğu birçok canlıyı tehlikeye sokan iki önemli faktör bulunur. Atmosferin ısınması ve Arktik bölgelerde buzulların erimesi. Bu iki öğe birbiriyle direkt bağlantılı olup aynı zamanda iklim değişikliğine hitap ederken neden küresel ısınma lakabı kullanıldığını anlamamıza yardım eder. Şu anda gördüğünüz tablo 1880 yılından günümüze kadar yaşanan atmosferik sıcaklık artışının 4 farklı şekilde yapılmış ölçümleri. Sıcaklık değişimleri ufak görünse de bu denli ufak değişimler çok daha büyük değişimlere yol açacak bir zinciri başlatır.